E, değerli dostlarım. E, maalesef e, işte bunları çok unuttuğumuz bir hayat yaşamaya başladık. Yani e, e, canımın acıdığı taraf aslında e, düşmana benzemeye başladık. Bakın hep söylediğim bir şey var. Bunu tekrar da söylüyorum. Bugün dünya ortalamasında vicdanen ve aklen en üst sıraya koyabiliriz Anadolu coğrafyasının insanını, Türk insanını, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını. Kesinlikle böyle olduğunu söyleyebilirim. Ee, ama e, kendi özümüz ortalaması açısından baktığımızda da maalesef geriye düştüğümüzü e, söyleyebiliriz. İşte bunu çok güzel anlatıyordu Aliye İzzetbegoviç. E, düşmana benzediğimiz zaman savaşı kaybetmiş sayılırız. Çünkü bakın bizim savaşımız e, İslam'ın, yani barışçı bir dünyanın, yani iyilik dünyasının, yani iman, irade e, dünyasının, ilim, ihlas dünyasının, sevgi, saygı, sorumluluk e, dünyasının, e, e, adalet, ahlak, e, azim e, dünyasının e, e, olduğu bir dünya, bizim dünyamız. E, e, şimdi bunları acaba biz ne kadar hayatımızda barındırıyoruz, ne kadar çocuklarımıza öğretiyoruz? E, dolayısıyla e, peki biz bunları öğretmez, biz bunları kaybedersek o zaman ne oluyor? Biz savaşı kaybetmiş oluyoruz. Yani biz hep şunda takılıyoruz. Daha doğrusu gençlerimiz de daha çok takılıyor çünkü onlara öğretmediğimiz için takılıyor. Gerçekten bazen bazı cümleleri kurduğumda şaşkınlıkla bakıyorlar suratıma. Çünkü diyorlar ki doğru söylüyorsun hocam ama biz niye bunu bugüne kadar düşünmedik ya da kimse bize niye söylemedi bunu böyle? E, maalesef söylemiyor. E, işte söylediğim sebeplerle söyleyemiyor çünkü vakit kalmıyor. E, burada gelmek istediğim nokta şu. E, hayatımızı şöyle bir dikdörtgen gibi bir kağıda çizelim. Diyelim ki bugün bugün yaptığım şeyler e, benim hayatıma, evladımın, ailemin hayatına, mahallemin hayatına, ülkemin, insanlığın hayatına hangi katkıları yaptı? Yaptı mı? Yani hani bizim e, klasik var ya bir sorumuz. E, bugün dünya için ne yaptım? Bugün Allah için ne yaptım? Değil mi? Bakın bu soruyu soruyor muyuz kendimize? E, ve bir, bir soralım ve bir günlük bir çıkartalım bir tablo bakalım ne, ne çıkacak ortaya. Yani göreceğiz ki e, bugün sosyal medyada o yazdığım şeylerin hiçbiri e, dünya için yaptığım şeyler de değil, Allah için yaptığım şeyler de değil. Bir okuyalım oradan bakalım. E, birine müdahale etmek, birine bir şey söylemek, birinin lafına karışmak, e, birinden aldığı bir şeyi kafasına yatıyor diye onu hakikat gibi paylaşmak gibi. E, bunların neresi e, dünyaya veya ahirete katkı sağlıyor? Üzerinde düşünmemiz lazım. E, sonra şunu diyemeyiz. İşte evlatlarımız e, ne diyelim ahlakını kaybediyor. Evlatlarımız maalesef Türkiye'de çok fazla teist, ateist çıkıyor ortaokullarda, liselerde. E, ondan sonra e, işte bu e, garip harfler, L G B T'ler vesaireler, bu yönelimler, e, ondan sonra e, iş beğenmiyor mesela çocuklarımız. E, böyle bir tembeller, böyle iş, işte istikrarlılık yok e, maalesef. Böyle biraz e, elimi kolumu sallayarak bir şey olsun. E, birileri yani benim paramı, rızkımı sağlasın gibi bir bakış açısı. E, şiddet eğilimi var e, gençlerin içerisinde. Kibir ve benlik çok öne doğru çıkmış e, vaziyette. Mesela bir örnek vereyim. Bir gün bir üniversitede e, böyle bir konu konuşuyoruz. E, bir geldiği noktada bir genç dedi ki, hocam dedi mesela trafikte dedi adam dedi şimdi küfür ediyor bana. E, dönüp arkamı gideyim mi? Dedim ki dön git ne olur? Dedi ki onurum kırılır. Ya dedim senin onurun o kadar zayıf bir şey mi ya? Böyle hemen kırılıyor başka birinin yaptığıyla. Bak dedim sana öğreteyim. İnsanın onuru başkalarının yaptığıyla kırılmaz. Kendi yaptığın ya da yapmadıklarına kırılır ya da kırılmaz. Değil mi? Ee, bakın e, yani e, e, öyle bir noktaya e, gelmişiz ki e, bir takım e, o e, barbar olan, paganik olan, adama, insana, Ademoğluna yakışmayan davranışları sanki Ademoğlunun gereken davranışlarıymış gibi algılar hale gelmiş. Yani delikanlı olacağım, ben ona cevap vereceğim falan. E, halbuki delikanlı olmak e, egosundan, benliğinden vazgeçebilmek demektir. Delikanlı olmak sabredebilmek demektir. Delikanlı olmak hoşgörü gösterebilmek demektir. Delikanlı olmak affedebilmek demektir. E, delikanlı olmak en en fazla e, kısas hakkını bilebilmek. Bunu da bugünkü hukuki sistemin içerisinde devlete devrettiğimiz, o devletin, kamunun onu belirlediğini bilmektir. Ama en delikanlı olmak işte e, bizim dinimizde de söylendiği gibi, Yüce Allah'ın da bize söylediği gibi e, kısas hakkın ama affetmek hayırlı olandır diyor, değil mi? E, birçok konuda da benzer ifade, o hayırlı olanı yapma noktasında sanki bugünlerde şuradayız. Yani onu sadece peygamberler, evliyalar yapar. İşte ya biz kimiz ki, biz ufacık kul, biz işte o kadar da yapamayız, o kadar da sabredemeyiz, o kadar da hoşgörülü olamayız gibi maalesef bir anlayış yerleş. Ben bununla bazen şöyle ufak espriyle e, biraz dalga geçiyorum. E, diyorum ki hatasız kul olmaz sözünü yanlış anlamışsınız herhalde. Yani kul olmak için bolca hata yapmak gerekli gibi. Hayır, öyle değil elbette ki. E, e, işte bu anlamda değerli dostlarım, e, bizim için birincil olan, yani e, işte özellikle bizim ülkemiz gelişsin, efendim e, mazlumlar artık ezilmesin, e, İslam coğrafyasının insanları ezilmesin, birileri İslam'ı bu İslamofobik e, bakış açısıyla anlatmasın, e, birileri öyle zannetmesin. Bunları istemiyor muyuz biz? Peki ben soruyorum, bunlar için her bir birey olarak ne yapıyoruz?
Her bir birey olarak bizim üzerimize görev düşmüyor mu? Yani düşünsenize, e, e, bütün o İslam'ın varlığını, İslami yaşayışı, e, e, toplumda e, onun her faktörünün e, varlığını işte Sayın Cumhurbaşkanı tek başına sağlayamaz ki, değil mi? Yani Sayın Cumhurbaşkanı yaptığı bir hareketle işte ülkedeki her insanın ahlaklı hareket ediyor olmasını sağlayabilir mi? Hayır. İnsanlar bir Cumhurbaşkanı bir, bir hareket yapsa da yapmasa da her ne şekilde olursa olsun insanlar her bir birey kendisi e, daha ahlaklı olmaya yönelmek. iki yüz yıldır biraz erozyona doğru giden e, ahlak sistemimizde yeniden onu tamir edebilmek e, noktasında hareket etmeli insanlar herhalde. İşte şiddet mesela, değil mi? İslam'ın içerisinde şiddet diye bir şey olmaz. E, Müslüman olmak mümkün olduğunca şiddetten uzak durabilmek, şiddeti uzak tutabilmek demektir. Elbette ki korunmak için e, ki ona şiddet denmez o zaman, ama maalesef biz gözlemliyoruz ki e, İslam adına bile zorlama, şiddet, e, psikolojik şiddet, hakir görmek, yani e, zalimde neyi görüyorsak onları, yani o zalim bana yapıyor ben de ona yapayım diye sergileme eğilimindeyiz. Şunu unutuyoruz e, maalesef. E, çokça örnek tabii vardır ama e, e, Mekke'ye giderken işte Peygamber Efendimizin e, orduyu durdurması e, ve işte aldığı karar e, ve yaptığı görüşmeler e, veya işte Hazreti Ali'nin e, kılıcı kaldırmış adama vuracakken adamın tükürmesi sonucu kılıcı indirmesi, e, nefsim dolayısıyla yaparım, gaza dolayısıyla olmaz o zaman e, demiş olması. Bakın ne, nedir bunlar hepsi? Kendini kontrol edebilmek, nefsi kontrol edebilmek. E, bunlar Hazreti Peygamberimiz, Hazreti Ali gibi, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ebu Bekir gibi insanlara sadece e, verilmiş özellikler değil ki. E, yani düşünün ki e, onlar hani Kur'an öncesi, tebliğ öncesi dönemi, geliş, geliş, gelmiş medeniyetin e, bir tür düşüşü, çöküşü, e, cahiliye dönemi diye değerlendirirsek, işte bu yaptıklarından birkaç sene önce cahiliye döneminin içerisinde yaşayan insanlardı. E, dolayısıyla e, bakın e, hepimize verili insani özellikleri eğer kullanmazsak e, e, biz e, şeytanın, iblisin elbette ki var olduğu bu dünyada e, sanki ya iblis de niye varmış ki, onun yüzünden oluyor her şey gibi bakarsak, oho biz baştan imtihanı kavrayamamışız anlamına gelir. E, o yüzden gelmek istediğim nokta, iblis var, her türlü oyunu oynuyor, her türlü taklayı da atıyor ama mesele biz onun peşinden ne kadar gidiyoruz, ne kadar gitmiyoruz meselesi.
E, toplamda da bugün eğer, ben hep şöyle birilerine belki iddialı geliyor ama e, tabii ki Allah'ın bildiği bir şey ama kulca bir analiz, bir değerlendirme yaptığımızda bugüne kadar e, onurlanmış olduğumuz bu muhteşem dinimizle, Allah'ın e, töresiyle e, bütün insanlığı, e, en azından insanlığın önemli çoğunluğunu bu terede yaşar e, hale gelmesine vesile olamadıysak biz, demek ki biz doğruları yapmamışız. Şimdi demin ne dedik? Bakın saydık. Çocuklarımızla ilgili çok sosyal medya, ateist, teist eğilimler, L G B T eğilimleri, iş beğenmeme, e, hep başkalarından bir şeyleri bekleme, e, e, şiddet eğilimi, kibir, benlik, ezbercilik, sabırsızlık, hoşgörüsüzlük, efendim e, ve e, dedikodu, iftira, yalan vesaire bu eğilimler var. Peki e, bu evlatlarımız piyangodan çıkmadılar ki. Biz ne öğrettiysek ya da ne öğretemediysek öyle varlar. Şimdi biraz önce saydıklarım sanki Türkiye'deki yetişkinlerde yok mu? Ee, o yüzden e, bakın e, hiçbirimiz birbirimize kızarak, birbirimize e, sebebi, sorumluluğu atarak hiçbir işi çözemeyiz değerli dostlar. E, o yüzden e, şöyle bir cümle edeceğim. Sonrasında bir ara verip aradan sonra da e, bunun açılımını anlatacağım. Ben e, eğitimlerimde e, şöyle bir cümle kullanırım. Öğrenemeyen öğrenci yoktur, öğretemeyen öğretmen vardır. Veya anlamayan insan yoktur, e, anlatamayan iletişimci vardır diye. Şimdi bunu söylediğimde işte oradakiler iletişimcilik özelliği taşıyor veya öğretmenlik özelliği taşıyorlarsa hemen e, bir böyle karşı çıkışlar olur. Niye hep suç bizde mi diye. E, ben de dedim ki onlara burası mahkeme değil, ben de yargıç değilim. Ne suçu? Yani kimse kimseyi suçlamadı. E, benim söylediğim cümle e, sorumluluğu alma işiyle alakalı. Çünkü bakın değerli dostlar, şunu kaçırmayalım. E, bir şeyin sorumluluğunu üzerimize alırsak onu çözeriz. Eğer bir şeyi çözmek istiyorsak onun sorumluluğunu üzerimize alırız, çözmemiz gerekir. E, bir şeyi çözülmesi gerektiğini görüp de o niye çözmüyor? Şu çözseydi keşke. Ya bak bu şurada çözmedi, ondan sonra buna kaldı, bu da zaten o işi yapmadı. Demek sadece söylenmeye giriyor. O işi de çözmüyor. Çözüyor mu? Çözmüyor. Ee, çözümün tek yolu var, sorumluluğu üzerine almak. Orada çözüm gören kişinin e, veya e, onunla ilgili yetkisi olan, ehil olan, gereği olan kişinin o çözümü üzerine alması. İşte e, ben de bir eğitimci, bir öğretmen olarak oraya çıktığımda e, benim arzu ettiklerim, istediklerim, seçimlerime dair sorumluluklar bana ait. Yani ben istiyorsam ki girdiğim sınıftaki öğrencilerin daha çoğu beni anlasın, e, daha çoğu e, efendim e, anlattıklarımı güçlü biçimde e, kendi zihnine e, yerleştirebilsin istiyorsam eğer, şu bir yöntem değil. E, ben girdim, ben çok iyi eğitimciyim, konuyu da süper biliyorum. E, anlattım, sınıfın bir kısmı anladı, bir kısmı anlamadı. Bitti nokta, bakın bir kısmı anladı, bir kısmı anlamadı. Benim için yeterliyse tamam. Ama değilse ben daha çoğuna diyordum ya. E o zaman benim ne yapmam lazım? O diğer kısmın anlama yolları neler ki? Ben onlara nasıl hitap edemedim ya da nasıl yaparsam hitap ederim de anlatırım ki demek, değil mi? Ben bunu yaparsam e, o istediğim e, seçime, yani e, o sınıftaki öğrencilerin, insanların çoğunun beni anlaması hedefine ulaşabilirim. Buna ulaşmak için yapmam gereken şey sorumluluğu kendi üzerime. Ben kendimle neyi değiştirirsem bunu yapabilirim demektir. Diğer türlü yani çocuklar beni anlamıyor. Hop sihirli değnek anlayın çocuklar deyince olmuyor ki, değil mi? Onların anlamasının yolunu bulmak lazım. Ee, o zaman bakın bunu genişletelim. E, çocuklarımız bir şeyi yapmıyor, anlamıyor, etmiyorsa eğer biz anlatamamışız demektir. Değil mi? Çünkü bilen, e, dolayısıyla da onlara gelişatlarından itibaren anlatma sorumluluğu olan e, ve anlatma yeterliliği olan, çünkü bilen e, biziz. E, dolayısıyla çocuklarımız bilmiyorsa biz anlatamamışız demektir. E, şimdi diyor ki insanlar, hocam olur mu ben her gün anlatıyorum. Hayır, şimdi bak. Mesele çok anlatmak değil, doğru şekilde anlatmak. E, demek ki sen onun anlayacağı şekilde anlatmıyorsun. Bunun derinliğine gireceğiz. Çünkü maalesef Türkiye'de e, aynı o diğer görüştekilere yaptığımız gibi kızıyoruz ya, kızmak hiçbir şeyi değiştirmenin yolu değilken aynısını evlatlarımıza da yapıyoruz. Bir konu belki bazen sosyolojik olarak, kişisel olarak kabul etmesi çok zor bir şey olabilir. Kızıyoruz. Kızıyoruz. Ama kızınca bir şey değişmiyor. Ne evlatlarımız ne ülke, hiçbir şey değişmiyor.